Hudeybiye sulhü denen anlaşmada çok ağır madde vardı. Müşrikler demişlerdi ki, bizim adamlarımızdan birisi kaçıp Medine'ye sığınırsa onu geri vereceksiniz. Canını kurtarırsa Müslüman geri vereceksiniz. Evet demişti sallallahu aleyhi ve sellem. Çok geçmedi, genç bir delikanlı Müslüman oldu. Mekkeliler işkence yapmaya başladılar. Kaçtı, Medine'ye geldi. Sevindi, Resulullah'a sığındım dedi. Arkasından müşrikler geldiler. Dik dik durup, Muhammed, anlaşmayı hatırlıyorsun değil mi? Bu sana kaçtı ama bize vereceksin bunu dediler. Delikanlıyı huzuruna çağırdı. Yavrum, biz söz verdik, gideceksin dedi. Öldürüleceğini bildiği halde. Ölürüz, sözümüzden dönmeyiz çünkü biz. Ashab-ı kiram baktılar. Yapma ya Resulallah der gibi. Söz verdik, gidecek buyurdu. İmza attık çünkü. Biz vefayı, sözünde durmayı, geçmişi unutmamayı gökler seviyesine çıkarmış, dünya sınırlarının ötesine taşımış Muhammed aleyhisselamın ümmetiyiz elhamdülillah. Elhamdülillah. Böyle bir peygambere iman ettik. Bu imanımız beraberinde bir vefa borcu getirmiştir. Karşımızdakinin maddi veya manevi iyiliğine vefa borcu getirmiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cüzzamlı, kel ve ama hikayesini torunlarını uyutmak için anlatmadı. Ümmetini eğitmek için anlattı. Dünkü geçmişini unutan, hayatı bugünden ibaret zanneden, geleceği de bugünkünden daha güzel diye garanti bilen, İsrailoğullarının ödemem çok diyen dünkü cüzzamlısına benzer. Ben dün neydim? Rabbimin nimetleri sayesinde bugüne geldim. Şimdi beni Allah'ın adıyla isteyen, Allah rızası için şunu ver diyene nasıl yok derim ki ben diyen ise o amaya benzer. O vefakardır. Öbürünün adı da nankördür. Bu ümmet imzasına köle olmuş bir ümmettir. Ağzından çıkan sözü eline kelepçe olarak takan bir ümmetiz biz elhamdülillah. Bizim sözümüz herhangi bir noterin, herhangi bir bankanın teminatıyla kıyas bile edilemez. Ümmeti Muhammediz biz.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bir kere konuşuruz. Bin sene ömrümüz az olsa konuştuğumuzu elimizde kelepçe gibi tutarız. Ulu orta, boş boğaz konuşmayız. Konuşursak o söz bizim senedimizdir. Kelepçemizdir. Ayağımızda prangadır ama sözümüzün tavizkarı değiliz hiçbir zaman.